Merhaba arkadaşlar, Doğadaki Şifa kanalından herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar bugün doğada kendiliğinden yetişen sirken otunu tanıtacağız. İşte görmüş olduğunuz şu bitki arkadaşlar hemen ısırgan otunun yanında büyümüş bir sirken otu bitkisi arkadaşlar. Bu doğada dediğimiz gibi yabani olarak yetişiyor ve yenen bitkilerden sebze olarak tüketilen bir bitki. Arkadaşlar bu bitki tek yıllık bir bitkidir ve bir yabancı ot, çok hızlı yayılan bir yabancı ot. Özellikle kültür alanlarında tarımını yaptığımız tarla ve bahçe alanlarında çokça büyüyor. İşte burada bir fide alanı ve gördüğünüz gibi fidelerden daha önce çıkış göstermiş ve yabancı ot olarak büyümüş şekilde. Yine şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlar biber fideleri. Ancak şurada da sirken otları büyümüş şekilde. Bunlar normalde arkadaşlar kültür alanlarından uzaklaştırılır, koparılarak yok edilir ve kültür alanlarında tarım yapılan alanlara yabancı ot olarak zarar vermesi engellenir. Bununla birlikte arkadaşlar bu bitki doğal alanlarda çok çabuk gelişip ve yayılış gösteriyor ve yenilebilen özelliğinden dolayı da yine faydası mevcut. Özellikle arkadaşlar Anadolu'da bazı yerlerde bu toplanıyor ve ıspanak gibi yemeği yapılıyor. Hatta işte hemen şurada yine otların arasında büyümüş. Kopardık bir tanesini arkadaşlar. Bu yabani ıspanak olarak da geçiyor bazı yerlerde ve aynı ıspanak gibi yemeği yapılıyor ve gerçekten de bu sirken otu leziz bir tada sahip ve yemeği de oldukça makbul arkadaşlar. İşte doğada gördüğünüz sirken otu. Evet arkadaşlar, işte bir miktar doğadan topladık bu sirken otu. Sirken otu dediğimiz gibi arkadaşlar başlıca yabancı otlardan birisi. Daha çok bunun diğer kültür bitkilerine zarar verdiği özelliğiyle biliyoruz. Ancak şifalı etkilerinin olup olmadığı, yine tüketilmesiyle ilgili yaptığımız araştırmalarda bunun dediğimiz gibi yemeği yapılarak tüketildiği, hatta Anadolu'da birçok yerde videomuzun başında da anlattığımız üzere yabani ıspanak olarak geçtiği ve ıspanak gibi yemeği yaptığı biliniyor. Şimdi biz bunun yemeğinin nasıl yapıldığını anlatacağız arkadaşlar kısacası, ancak bu bitkinin içeriğindeki özelliklerle ilgili biraz bilgi vermek istiyoruz. Çünkü gerçekten çok güzel etkili şifalı maddeler bulunuyor sirken otunun içeriğinde. İşte bunlar nelerdir arkadaşlar? Kısaca bunu sizlere aktaralım. Arkadaşlar sirken otu yapraklarında bol miktarda A, B, C ve B6 vitaminleri bulunuyor. Vitamin bakımından oldukça zengin. Bununla birlikte demir, niasin, kalsiyum, sodyum, fosfor, yine betanin, karbonhidrat, eterik yağ ve askorida denen çeşitli mineraller bulunuyor. İşte çok sayıda etken madde saydık arkadaşlar. Bunlar hepsi bu sirken otunun yapraklarında bulunuyor. Haliyle bu da bu bitkiyi şifalı bir özellik katıyor sirken otuna. Arkadaşlar sirken otu hem çay olarak tüketiliyor hem de yemeği yapılarak kullanılıyor ve az önce saydığımız birçok içerisinde etken madde bulunmakta. İşte bunlarla birlikte faydaları nelerdir? Şimdi onu aktaralım. Sirken otunun faydaları arkadaşlar sindirim ve boşaltım sistemini genel bir düzene sokar. Yani bunu ister çay olarak tüketelim, isterse yoğurtlu yemeğini yapıp tüketelim. Bu sindirim sistemimizi rahatlatıyor ve yine boşaltım sistemimizin düzenli çalışmasını sağlıyor. Böyle bir özelliği var. Bununla birlikte idrar söktürmek için çayının kullanıldığı biliniyor. Aynı şekilde sirken otu günümüzde diş ağrısı ve romatizmal hastalıkları en aza indirdi. Yani vücudumuzdaki herhangi bir bölgemizde meydana gelen ağrıları en aza indirdiği biliniyor. İşte bu özellikleriyle de arkadaşlar her ne kadar yabancı ot olarak tarlalarımızda istenmiyorsa da dediğimiz gibi bunun tüketilmesiyle de bu şifalı etkiler elde edilebilir. Arkadaşlar sirken otu işte topladığımız şekliyle bu yemeği yapılarak tüketilebildiği gibi çay yapılarak da kullanılmaktadır. Yemeği nasıl yapılır arkadaşlar? Çok basit. Zaten ıspanakgiller familyasından olduğu için aynen ıspanak gibi yemeği yapılır. Suda haşlandıktan sonra arkadaşlar çok fazla değil. Yaklaşık 4-5 dakika suda haşlıyoruz. Daha sonra bunu sıkıp top haline getiriyoruz. Ve yağda kavurmasını yapıp üzerine yumurta kırıyoruz veya yumurta yerine arkadaşlar yoğurtlu da yapabiliyoruz. Çeşitli baharatlar ekerek de bunu servise sunabiliyoruz. Diğer bir kullanım özelliği de arkadaşlar çay yapılarak tüketiliyor bu çoklukla ve Anadolu'da çok yoğun olarak. Bu arkadaşlar gördüğünüz şu miktar takriben bir tutam şeklinde yeterli. Bir bardak kaynamış suyun içerisine konuyor ve 5-10 dakika demlendikten sonra günde 2 bardak olmak üzere içiliyor ve 7 gün boyunca bu kür devam ediyor. Ve böylece az önce saydığımız şifalı faydalarını elde etmemiz mümkün oluyor. Evet arkadaşlar, diğer bir kullanım yönü de içerisindeki maddelerden dolayı yapılan araştırmalara göre bu ezilerek lapa haline getiriliyor arkadaşlar. Şu şekildeki yapraklar bir uygun bir yerde eziliyor. Ezildikten sonra da cilde tatbik ediliyor ve bu arkadaşlar ciltteki lekeleri çok çabuk geçirdiği tespit edilmiş araştırmalara göre. Aynı şekilde cildi parlaklaştırdığı ve kısmen gerginleştirdiği ama en çok ciltteki lekeleri arkadaşlar zaman içerisinde yok ettiği biliniyor. İşte haricen de kullanımı mevcut. Evet değerli arkadaşlar, bugün de sizlere doğada yabani olarak yetişen şifalı ve yenilebilir bir bitki olan kazayağı bitkisini tanıttık. Bilimsel ismi chenapodium album olan bu bitkiyi siz de gördüğünüz arkadaşlar bu şekilde tanıyabilir ve teşhisini yaparak arkadaşlar alıp kullanabilirsiniz.